İsmim Sinan Özkul. Ee, Max Tarım bünyesinde ceviz bahçesi sahibiyiz. on bir ortaklı bir şirketiz. Şu an Çanakkale'nin Bayramiç ilçesindeyiz. Bayramiç'in dört kilometre kadar dışında. iki yüz dönümün biraz üstündeki bahçemizde üç bin yedi yüz adet ceviz ağacımız var. yediye yedi dikimli. iki bin on altı yılında dikmeye başladık. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında dikimlerimizi tamamladık. İşin en önemli kısımlarından biri, kronolojik sırayla da gidersek arazi seçimi, yani lokasyon seçimi. Bunun için biz de bayağı bir vakit geçirdik. Çok fazla sayıda tarlaya baktık. İstediğiniz büyüklükteki araziyi bulmanız zaten çok zor Türkiye şartlarında. Biz de bir nevi parsel parsel büyüdük. Bütünleşik bir arazi seçmiş olduk. Arazi seçimindeki en önemli konulardan biri iklimi, yapacağınız, üreteceğiniz meyve ile alakalı ve suyu olup olmaması. Yani su kaynağı çok önemli bir şey. İlk dikkat edeceğiniz hususlardan bunları sayabilirim. Daha sonra bir yerleşim yerine yakınlık da önemlidir. Yani özellikle operasyonel bazda, yani hemen hemen her şeyi operasyonu düşünüp kararlaştırmanız gerekiyor. Yani ilk başta arazi fiyatı genelde gördüğümüz, duyduğumuz o yönde çok daha cezbedici oluyor. Hani ben bunu söyleyebilirim. E, arazi fiyatından çok iklimine ve su kaynağına dikkat edilmesi gerekir. Bundan başka arazinin bizim kendi özelimizde öğrendiğimiz tecrübeyle, kötü tecrübeyle öğrendiğimiz bir konuda rüzgar alıp almaması, nasıl aldığı çok önemli. Çanakkale'nin malum rüzgarı ünlü. Biz bunun bizim için oldukça ters bir etki yaratacağını bilmiyorduk. Hatta üç sene öncesine kadar da o kadar farkında değildik. Yapacağınız ürünle ilgili tabii e, olmak üzere yani rüzgar konusuna da çok dikkat edin derim. Biz aslında elma ya da armut yapalım diye giriştik. Herkes burada ceviz dikmemizin çok daha iyi olacağını, feasible olacağını söylemişti. Öyle girdik aslında. Çok fazla bir hazırlığımız yoktu cevizle ilgili. Cevizi daha sonra öğrendik. Yani cevizi diktikten sonrası için veya genel konuşmak gerekirse cevizde bazı avantajlar var. Bir, bizim gibi bu işin acemisiyseniz ilk başlarda, ki çoğu yatırımcı öyle oluyor, size bir zaman verebiliyor ceviz. İki, belli bir süreyi geçtikten sonra, yani dördüncü, beşinci yılı geçtikten sonra size yatırımcı olarak daha rahat karar verme, operasyonlarınızı daha verimli şekilde yönlendirme şansı verebiliyor. Saklama koşulları hem dünyada hem Türkiye'deki konjonktür, Bildiğimiz kadarıyla Türkiye'nin tüketiminin yüzde yetmiş ile seksen arasının ithalat olduğunu düşünürsek, en azından ilk başlarda üretimle çok fazla haşır neşir olmak durumunda kalan bizler gibi yatırımcılar satış piyasasıyla çok fazla ilgilenemedikleri için bu gibi göreceli daha rahat piyasalara hazırlık şansı buluyorlar. Ceviz gibi biraz daha uzun vadeli meyvelerde. Önce üretimi yetiştirmeyi becermeye çalışıyoruz dolayısıyla. Biz de aşağı yukarı o yıllara yaklaştık gibi. Şu an iyi ki cevizi seçmişiz diyoruz. Çünkü armuta ya da elmaya girseymişiz tahmin ediyorum çok daha fazla zorlanırdık. Bir ziraat mühendisine ve danışmana ihtiyacımızın olduğunu zaten kurmadan önce de fark etmiştik çok şükür. <laughs> İyi ki diyelim. Ee, ne kadar bilinçli olduğumuz su götürür ama e, yani bilgiye önem veren insanlarız bütün ortaklar olarak. E, çoğumuz mühendisiz aslında. Hatta kimya mühendisliği ağırlıklı. Hani ziraate o kadar da uzak insanlar değiliz ama disiplin olarak. E, bir defa ilk araştırma zamanlarında ben e, yani bu işin çok ciddi derya deniz bir konu olduğunu anladım. Demin elma armut demiştik mesela. Elma ile armutun bile aslında ciddi farkları bulunduğunu, yani elmayı bilenin e, bırakın cevizi de çok iyi biliyorum, karpuzu, şeftaliyi biliyorum demesini, e, armutu bile iyi biliyorum derken bir düşünmesi gerektiğini anlamıştım. E, görmüştüm. E, iyi danışmanlarımız vardı ama onlar e, armut ve elmadaydı. Biz <laughs> ceviz kararı alınca başka bir e, pozisyondaydık. E, şu anda çalıştığımız e, Ender Bey benim yedinci çalıştığım ziraat mühendisidir. Yani illa bir danışmanla çalışıyor olmanız da işi, işi çözmüyor. E, hem sizin öğrenmeniz gerekiyor, hem beraber iyi çalıştığınızı görmeniz, deneyimlemeniz gerekiyor. E, bence çok önemli, neredeyse olmazsa olmaz bir şeydir. Yani e, bu işte çok ciddi yatırımlar yapıyorsunuz. Birkaç tane ana konu var. Para verdiğiniz, zaman verdiğiniz, emek verdiğiniz, ciddi kaynak yatırdığınız. Bütün bunların yanında, yani bütün resme baktığınızda e, genelde şöyle bir hata görüyorum. Hani danışmana ya da ziraat mühendisine hani olsa da olur, olmasa da olur veya e, o kadar da önemli değil diye bakılıyor. Bence en önemli konulardan biridir. Şiddetle tavsiye ederim. Başka türlü olacağını zannetmiyorum. Ya da işiniz şansa kalmış olur. Bize daha uyumlu danışmanlarla çalışmaya başlayınca çok bariz bir fark gördüm. İlk başta bazı hatalar yaptık. Yani bizde de hata vardı. Ee, çalıştığımız kişilerde de e, uyumsuzluk vardı diyelim. Nezaket gösterelim. Ee, Son üç yılda özellikle e, doğru bir ekiple çalıştığımızda nasıl fark edeceğini olumlu yönde gördük. E, buna da tecrübe deniyor herhalde. <laughs> Yani daha öğreneceğimiz çok şey var ama e, bugün sıfırdan bir bahçe kursak e, neleri farklı yapacağımızı, doğru yapacağımızı, çok daha iyi yapabileceğimizi biliyoruz. Daha mutlaka bir sürü yapacağımız yanlış vardır ama e, özellikle ceviz gibi bir üründe e, yaptığınız hataları biraz geç fark etme e, durumunuz var. Hemen anlayamayabilirsiniz. Zaten bir ziraat mühendisiniz ya da danışmanınız yoksa büyük ölçüde anlamama e, payı var, ihtimali var. Ancak çok bariz bir şekilde, yani gerek operasyonel e, bazda, gerek e, sonuçta, verimde ve hepsi de zaten ekonomi olarak size geri dönüyor. E, bilerek bir şeyi yapmanın farkını e, biz de birebir yaşıyoruz şu anda bahçede. Ender Şener'e ilk ulaşışımız bir başka bir ceviz bahçesinden gelen bilgiyle olmuştu. Ben de o sırada şey konusunda tecrübelenmiştim. Danışman seçme konusunda. Birkaç soru sordum, resimlerini istedim bahçelerinden ve direkt görüşme talebinde bulundum. Çünkü gördüğüm şeyler çok etkileyiciydi. Meyve tutumları olsun, bahçenin genel olarak tekrardan ayağa kaldırılması, olaya bir işletme, ekonomi bakışını da katabilmek. Bunlar kendisinde var. Beni en çok etkileyen cevaplarından biri bilmiyorumdu. Bilmiyorumu daha önce hiç duymamıştım ziraat mühendislerinden. Halbuki yani bilinmeyen çok şeyin olduğunu ben biliyordum. Ben dedi ceviz konusunda bilgilerim var ama daha çok şey öğreneceğim dedi. O beni etkilemişti. Bütün bunların yanında bir de Çanakkale'de oturuyor olması ve haftada en az üç kere bizim bahçeyi ziyaret edecek olması, ki bu sözünü de tuttu. dört kere beş kere geldiği de oluyor. Biz de biraz sıkıyoruz onu ama hiç şey yapmıyor sağ olsun. E, yakınmıyor. E, bence bu çok önemli bir danışmanda. E, daha önce gördüklerimiz, duyduklarımız gibi ayda bir gelip bir reçete yazıp gidenlerin bana göre hiçbir sorumluluğu yok. Yani sorumluluk kelimesi biraz ağır bir kelime olabilir ama en azından başarı veya başarısızlıkta e, pay sahibi e, olma duygusu e, olmuyor. Ben de bir ayda bir gelsem, yani ben de danışmanlık yapabilirim aslında. İki ayda bir giderim. Çok da güzel konuşurum. E, kötü giden bir şeyin sonunda sekiz ayrı sebebiniz olabilir meyvecilikte. Hiç kimse de hiçbir şey kanıtlayamaz.
Dolayısıyla e, uygulamasından tutun e, elemanlarınızın birebir gözlemdeki e, hastalıkları, zararlıları tespit etmek, hemen ön, e, pozisyon almak gibi çeşitli e, diğer e, aktivitelere, sonuçlara kadar devamlı surette sık bir frekansla e, bahçeyi ziyaret etmesi bir danışman için, yani iyi bir danışman için e, olmazsa olmazdır. Hani e, beraber gidiyoruz, yanlışımızla, doğrumuzla, iyisiyle, kötüsüyle e, bahçenin bir nevi bir ortağı e, oluyorsunuz. Eğer gerçekten danışmansanız. Benim gözümdeki danışmanlık budur. E, bu konuda da çok e, önemli salık veririm yatırımcılara, bahçe sahiplerine. Kesinlikle en az haftada, iki haftada bir uğrayabilmesi lazım danışmanın. Yani ya da çok acil bir şekilde yardıma ihtiyaç duyduğunuzda bahçeye gelebilmesi lazım. O yakınlıkta olması lazım. Söyleyebileceğim şey tarım, meyvecilik, spesifik olarak ceviz bahçesi yatırımcılığı diyelim. Güzel şeyler bunlar. Belli bir yaşta başta insana başka boyut da katıyor. Yani olaya tamamen ekonomik anlamda bakmamak gerekir. Sonuçta bir sürü faktör var. Sonucun nasıl olduğunu bilemezsiniz ya da yoldayken hangi şeylerden, safhalardan geçeceğinizi tam bilemezsiniz. Planlarsınız, ümit edersiniz ama istemediğiniz şeyler olabilir, zorluklar olabilir. Bence e, tabiatı sevmek, toprak, ağaç, burada hayvanlarımız da var bizim, köpekler, kazlar, tavuklar. E, bunlar başka mutluluklar. E, işin bence esas karı, garanti karı budur. E, yoksa hani gayrimenkulünüz de değerleniyor. Üstü açık bir fabrika gibi bu. yedinci, sekizinci senede e, break-even'a ulaşamayabilirsiniz. Ama sekizinci, onuncu senede ulaşabilirsiniz. Ya da daha da iyi olabilir e, neticeler. E, bence o da hele şu son e, salgın yaşadığımız iki yılda e, herkesin gördüğü, kabul ettiği bir gerçek. E, doğayla daha çok iç içe olmanız, hatta biraz da öyle doğada, kırsal kesimde yaşama e, şansınız var. Hiçbir şey mecburi değil. Biz de İstanbul'dan geldik. İstanbul doğma büyüme insanlarız ama e, koşarak geliyorduk. Artık biz de Çanakkale'li olduk. Burada yaşıyoruz. E, çok da mutluyuz. E, tavsiye ederim imkanı olanlara.